Tılsımlar bizim için oyunda çok değerli arkadaşlar. Tılsımlar çünkü biraz önce şef donanımlarında gösterdiğimizde şef donanımları saldırı ve savunma verirken tılsımlar bize öldürücülük ve sağlık verir. Aynı sıralama, aynı her şey yine geçerli. Piyade yine önde olacak ama nasıl? Genel olarak bizim ileri seviyede yapmamız gereken şeyi size söyleyeyim. İleri seviyede arkadaşlar tılsımlara şöyle geldiğinizde seviye 4 ile 3 arasında %3 istatistik var. 4 ile 5 arasında ise 6 istatistik var. Yani sizin alabileceğiniz maksimum tılsım verimi seviye 5'tir. Çünkü baktığınızda her biri 9, 12, 16, bir dakika 9, 12, 16. Burada 4 artıyor. Burada 3 artıyor. İlk başta tüm tılsımlarınızı seviye 3 yapın. Şuradaki %4'lük buff'ı alın. Piyade, süvari ve mızrakçı. Üçünü de eşit bir şekilde seviye 3 yapabilirsiniz. Seviye 3'ten sonra hepsini önce 5 yapmanız lazım. 5'ten sonra artık burada sabitleniyor. Hep